AK Parti Balıkesir Milletvekili adayı Mehmet Aydemir, Burhaniye ilçesinde ve mahallelerinde adım adım ziyaretler gerçekleştirerek vatandaşlarla bir araya geldi. AK Parti Balıkesir'in en genç milletvekili adaylarından biri olan Mehmet Aydemir, Balıkesir'de izi olan, sıkmadık el, almadık gönül bırakmayan bir isim. AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı Vizyon provelerini gittiği her ziyarette vatandaşlarla, esnaflarla ve sıtlarla paylaşan Aydemir, Türkiye Yüzyılı'nın gençlerin yüzyılı olacağını söylüyor. AK Parti Balıkesir Milletvekili Mehmet Aydemir, Burhaniye ilçe ziyaretine SKM ve AK Parti ilçe teşkilatıyla başladı ve burada partililerle durum değerlendirmesi yaptı. Ardından Burhaniye Organize Sanayi Sitesi ve Küçük Sanayi esnafını ziyaret eden Aydemir, ziyaretlerinde esnaflarla sohbet ederek çalışmalar hakkında değerlendirmelerde bulundu. Devletin esnaf ve işletmelere olan desteklerini anlatan Mehmet Aydemir, Türkiye yüzyılında esnaflara ve KOBİ'lere yönelik devletin yapacağı destek, vizyon provelerin neler olduğu noktasında bilgi verdi. Burhaniye'de vatandaşların sevgi gösterileriyle karşılanan AK Parti Milletvekili adayı Mehmet Aydemir, yeni yaş, yeni üye, yeni oy çalışmaları ile de takdir topluyor.